Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte GTA 5 oynuyoruz. Bugün size videoda karşınızdayım arkadaşlar. Polis de peşimde, ne yapacağımı bilmiyorum ya. Lan polis de çok... Abi ne yapacağız biz ya? Arkadaşlar lütfen kurtulmanız için bol like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu açmayı unutmayın yani. O polis de benim peşimde ne zaman bırakacak ya? Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Ya bir şey ne çarptı? Arkadaşlar geldim ama helikopter gitti. Çok sinirlendim şimdi. Lan konuşmak izniniz yok lan sizin. Ben izin vereceğim sizden. Bunun sahibi benim. Arkadaşlar hani helikopter nasıl gidebilir ya? Of. Ah. Dua edeyim de ölmeyin. Lan! Çarpmak istemiyorum. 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 Avukatımı istiyorum. Avukatımı istiyorum. Arkadaşlar siz bir şey söyleyeceğim. Oyun parka gittiğimiz lazım. Belki polislerle kurtulursak, belki ölürsek yeni bir adam. Evet. Araba sıkıştı. Ne yapacağız? Öleceğiz yani. Hakkımızda yani. Arkadaşlar ay, kaderimiz bu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. O kaderimiz dedi ki o kaderimiz <coughs> polisi öldü ve polis arabalara çağır dedi, kaç dedi. Ama ben nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama yapacağım. Ya da yaptım bile. Kaç. Koş koş koş. Polisler öldürdü beni. Arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Öldürdü polisler beni ya. Arkadaşlar o zaman.